Nazlı hocam, çocuklarımız diş hekiminden çok korkuyor. Çocuklarımızı asla diş doktoruna götüremiyoruz. Bize yardım edin.
Tabii ki seve seve. Dişçi koltukları yetişkinler için bile büyük bir korku oluşturuyorken çocuklar için e haliyle bu çok normal. İster çocuk ister yetişkin olun, herkes için geçerli bir kural var. Eğer bir diş problemini bekletirsek istisnasız her zaman bu problem büyüyerek hem maddi hem de sağlık açısından daha büyük problemlere dönüşecektir. Bu nedenle çocuklarımızın diş hekimi kontrollerini aksatmaması çok önemli. Bunu da hem biz hem velilerimiz beraberce sağlayacağız.
Sağlayalım hocam. Biz velilerin neler yapması gerekiyor?
Diş hekimi korkusunun en yaygın sebeplerinden biri çocuklarımızın çevrelerinden aldıkları yanlış duyumlardır. Eğer daha önce hiç diş hekimine gitmemiş çocuğumuzun yanına biri gelip bak uslu durmazsan seni diş hekimine götürürüm, dişine iğne yaptırırım gibi olumsuz cümleler kurarsa bir bakmışsınız biz diş hekimleri çocuğunuzun gözünde öcü oluvermişiz. Bir de maalesef hekim hataları var. Burada işini iyi yapmaya çalışan tüm diş hekimi arkadaşlarımı tenzih ederek konuşuyorum. Çoğu zaman çocuklarımızın tedavisinde bir pedodonti uzmanından, yani çocuk diş hekimliği alanında uzman olan bir diş doktorundan yardım almakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, diyelim ki yarın için bir pedodonti uzmanından çocuğum adına bir randevu oluşturdum. Gelmeden önce neler yapmam gerek?
Öncelikle çocuklarımızı etkileyecek negatif cümleler kurmayarak başlıyoruz. Uslu durmazsan sana iğne yapacaklar gibi cümleler asla kurmuyoruz. Böyle tehditler olay anında kısa vadeli sonuçlar verebilir. Fakat uzun dönemde tahmin edilemeyen büyük korkuların oluşmasına neden olabilir. Çocuklarımıza güzel ve sağlıklı dişlere sahip olmanın bizim için ne kadar önemli olduğundan bahsederek başlayalım. Unutmayın, burada amaç motive etmek. Çocuklarınızın hayran olduğu, idol olarak gördüğü kişilerin güzel, sağlıklı dişlerini göstererek onları motive edebilirsiniz. Hatta böyle arada beyaz yalanlar söylemenin de hiçbir sakıncası yok. Mesela o da diş doktoruna gitmiş, dişleri böyle güzel olmuş, sağlıklı olmuş gibi şeyler çocuklarımızı motive edecektir. Alın çocuğunuzun en sevdiği oyuncakları, onlara diş muayenesi yapın, dişlerini sayın, dişlerini fırçalayın. Beraber çocuğunuzla diş doktorculuğu oynayın. Böylece çocuğunuz diş doktoruyla empati kuracak ve ona daha yakın hissedecektir. Bir bakmışsınız çocuğunuz ileride diş doktoru bile olmak isteyebilir.
Hocam mesela gelmeden önce evde sizin yapacağınız işlemleri tek tek açıklamaya çalışsam nasıl bir fikir olur sizce?
Öncelikle çocuğumuza aman sakın tedavilerle ilgili fazla detay vermiyoruz. Çocuklarınıza anlattıklarınızla diş hekiminin anlattıkları örtüşmeyince çocuklarımız daha da tedirgin olabiliyor. Ama tabii ki çocuklarımızın yaşayacakları sürecin tamamen sürpriz olması onlar için de istediğimiz bir şey değil.
En güzeli bu konuda politik kalın. Böyle yüzeysel şekilde doktor ablan yarın dişlerin sağlıklı mı ona bakacak, dişlerini sayacak, güzel ve sağlıklı dişlere kavuşmak için bize yardımcı olacak gibi cümleler kurmak yeterli ve fazlasıyla güzel.
Peki dediklerinize harfiyen uyduğumu düşünelim. Diş tedavileri sırasında nelere dikkat etmem gerekecek?
Velilerimizin en hatalı davrandığı an maalesef tam da bu an. Çocuklarımız elbette bizler için dünyadaki en kıymetli varlıklar. Bu nedenle canları yanıyor mu, bir problemleri var mı diye çok endişe duyuyoruz. Olayın heyecanıyla velilerimiz de farkında olmadan işlem esnasında canın acıyor mu, kötü bir tat geliyor mu, korkma, acımayacak gibi olumsuz cümlelerle istemeden olumsuz çağrışımlar yapabiliyor. En güzeli güvendiğiniz ve çocuk diş hekimliği alanında uzman hekiminizin çocuğunuz ile doğrudan iletişim kurmasını sağlayarak güven duygusunun oluşmasını teşvik etmektir. Bu her şeyin ötesinde çocuklarımızın birer birey olmasına da büyük bir katkı sağlayacaktır.
Hocam peki diş kliniğinden çıktıktan sonrasıyla ilgili bir tavsiyeniz var mı?
Ne yapalım mesela? Çocuğumuzu alalım, tedavi sonrasında onun hoşuna gidecek bir aktivite programı yapabiliriz. Böylece ne yapıyoruz? Çocuğumuzu diğer tedaviler için cesaretlendirmiş oluyoruz ve motivasyonumuzu arttırıyoruz. Ama gerçekçi olalım, her zaman bu uyum sağlanamayabilir. Bu da doğal bir durum, moral bozmuyoruz. Diş tedavilerimiz bir tercih değil, bir zorunluluktur. Ve bunları aksatırsak maalesef ki bunların faturası bize çok ağır olacaktır. Çocuğumuzun katı bir şekilde tedaviyi reddettiği durumlarda genel anestezi ve sedasyon gibi tedavi seçeneklerine de başvurmak gerekebilir. Çünkü bir destek almadan tedaviyi zorlamak psikolojik açıdan çocuklarımızı daha da zor duruma, daha travmatik durumlara sokabilir. Bunun üzerine ilerleyen videolarda genel anestezi ve sedasyon konusundan da bahsedeceğimin sözünü vereyim. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.